İnsanlığın tamamının öleceği yıl belli, ay belli, hepimizin senesi belli. Bize bildirilmemiş münasebetiyle ailenin, yakınlarının, bizlerin acılarını paylaştınız. Allah hepinizden razı olsun. Allah anayasasıdır. Değiştirilemez. Değiştirmesi teklif dahi edilemez. Nedir o? Her yaratılan, her canlı ölümü tadacaktır. Bu dünya hayatına bize sormadan ne güzel hizmetler yaptığına siz şahitsiniz. Sadece şu güzel cemaatin varlığı, onun Tavşanlı'ya ne güzel hizmetler, eserler bıraktığına biz de sizlerle şahit oluyoruz. Amel defteri açık olmanın yolun biri belediye başkanı olsun. Muhlis olduğuna şahit misiniz? Şahit. Şahit misiniz? Şahit misiniz? Şahitiz. Dünyevi hak hukukunuzu hocamıza helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Cenab-ı Hak buyursun. İlk gecesini asan eylesin. Münker nekir meleğine kolaylıkla cevap vermeye onu ve bizi muktedir kılsın. Sırayla ölüm olsaydı sapıtanlar daha çok olur. Aa, dedem yaşıyor, bana sıra gelince namaz kılarım. Bu dünya okulunda buna.
Resulullah için salavate, meyyit için duaya.
Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina kema salleyte seyyidina. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bu için El Fatiha.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz.
Sesim benziyor, boyu posum benziyor.